En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun efendim. Welcome. <laughs> Ulan şey mi yamuk? Dur bakayım, şapka yamuk. Aynada bakmadık kendimize. Heh, yamuk. Şimdi şuradan bakıyorum da tamam, <laughs> düzeldi. Evet efendim, geçen hafta bana biliyorsunuz bir tane drone gelmişti hediye. Yarış drone'u. F P V Drone Market. Drone satıyorlar İnternetten. Ama ne drone'u biliyor musun? Bana da yollamışlar bak. Bak şurada yazıyor. Beta. F ne, neymiş? Pro diyorlar. Pro. Biz pro muyuz? Bakın bu ne biliyor musun? Bu ufacık ama bak. Bu nerede uçuyor biliyor musun? Gözlüğü takıyorlar böyle. Kumandayla uçuruyorlar. Bana yollamışlar da. <laughs> Biz denge bunu nasıl uçuracağız? <laughs> Kumandası da burada. Bana yollamışlar hediye de bunun dersini alacağız kardeşim. Gözlüğü takıyorsun. Gözlük de sanki uçağın içindemiş gibi gidiyorsun. Evet, hayırlı olsun kardeşlerime. Sevdiğim insanların reklamını yaparım abi.
Şimdi gidiyoruz yarış.
Yarışçı bir tane genç arkadaşımız var. Onun yanına gidiyoruz. Bize o drone'u gösterecek nasıl kullanıldığını. Yarış drone'u. F B I miydi? K F B I miydi? F <laughs> C I A miydi? Dur gidiyoruz şimdi. Genç yetenekleri de tanıtıyoruz kardeşim. Hep karavan maravan tekne mekne yok. Genç yeteneklerine bakacağız. Abi dedi şeyin içinden geçireceğim dedi. Kapan lan. Ha. Karavanın içinden geçireceğim dedi. Karavanı getirdim buraya. Buradan geçirebilir mi? Olmadı karavanı açığa alırız. Hadi gidiyoruz şimdi drone markete. Drone da el koydular ha. Drone'u verdiler bana. Al senin olsun diye. Sonra drone'a geri <laughs> aldılar. Olacak iş mi abi? Hadi.
İzzet Bey.
İşiniz var mı? Gelin. İzzet Bey'in işi varmış.
İyi hadi.
Gelseydi onu da ünlü yapacaktım. Gelmedi abi. Ben ne yapayım? Hadi giriyoruz. Hayırlı işler. Bak görüyor musunuz? Size demiştim ya. Bütün sinema filmlerini dizilerini çekiyorlar diye. Bak. Hepsini çekmişler. Hayırlı işler. Vay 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 vay. Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Sağ olun, teşekkürler.
Çalışmam var beyefendi, ne yapıyorsunuz burada?
Evet, teşekkürler.
Mehmet Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim size de.
Ne, ne yapıyorsunuz? Kod mu yazıyorsunuz? Şifre mi?
Evet. Çok gizli bir proje üzerindeyiz.
Nedir beyefendi bu acaba? Uçacak mı beyefendi?
İnşallah öyle görünüyor. Şu an kameraya bağlanmaya çalışıyorum.
Evet.
Ee, kameraya bağlandıktan sonra e, görüntüyü alacağız. Şu an görüntü alamıyoruz.
Anlattınız.
Kalacak. Serviste kalacak.
Beyefendi gelin istiyorsanız. Bir tane genç droncu arkadaşımız varmış.
Nereye?
Onu çekeceğiz. Bırakın beyefendi. Bırakın şunları beyefendi. Bırakın gelin. Drone yapıyorlar burada.
Kolay gelsin kardeşim. Ne, ne yapıyorsun?
Merhaba. Şu an küçük stajyer olarak ekibe tost hazırlıyorum.
Aferin. Ne, tereyağlı mı şeyli mi?
Tereyağlı, sucuklu ve kaşarlı.
Aç bakayım sucukları nasıl yapmışsın. Koy, aç bakayım.
Şöyle gösterelim.
Okul işi yapmadın değil mi? İnce.
Yok, ince değil.
Gerçek mi sucuklar?
Gerçek sucuklar. Dana, dana sucuklar.
Dana sucuk. Mehmet Bey geliyor musunuz? Geliyorum. O taktı kapıyı abi. Düt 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 düt. Hadi. Beyefendi hazır mısınız?
İçerideler. Hazırla, hazırlanıyorlar.
Hazır mısınız beyefendi? Droncu arkadaş, bu mu arka droncu arkadaşımız?
O az uçuyor.
Batu Bey, Batu Bey.
Ha, siz kimsiniz?
Bu yeni başladı.
Ay, <laughs> daha yeni mi bakıyor?
Yeni öğrenci.
Kumandaya mı bakıyor?
Aynen.
Evet beyefendi.
Evet.
Kumandayı öğreniyor.
Ahmet Bey, siz de telefonla görüşmüştük herhalde değil mi?
Aa evet, sizinle görüşmüştük Taner Bey.
Evet.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba kardeşim, işte genç yetenek.
Merhaba.
Bugün seni tanıtacağız. Bugün seni meşhur edeceğiz kardeşim.
Tamam.
Tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Ee, kolay gelsin kardeşim.
Merhabalar. Merhaba, teşekkür ederim.
Burada mı yapıyorsunuz filmleri?
Evet, bütün tezgahı, teşkilatı biz burada kuruyoruz.
Bu mu sizin siteniz beyefendi?
Evet, Dünya Drone Kupası.
Ha, ku- kupa mı var?
Tabii Dünya Drone Kupası'nı organize ediyoruz Taner Bey.
Ne zaman beyefendi?
Dünya Drone Kupası Teknofest'in içerisinde olacak.
Teknofest ne zaman?
Adana'da olacak, Ekim ayının başında planlıyoruz.
Bak onu da öğrendik abi. Dünya. Siz de şampiyon musunuz beyefendi?
Yarışçıyım.
Yarışçısınız. Bu arkadaş ne? Siz hala öğreniyorsunuz.
Öğreniyorum şu an. Evet.
O öğrenci, o amatör.
Hadi. O zaman gelin şimdi dışarıda öğrenin siz de beyefendi.
Tamam, çekeceğiz şimdi, görüntü çekeceğiz zaten beyefendi.
Çekecek misiniz?
Tabii beyefendi.
Tabii hadi bakalım.
Yaşını sorar mısınız Batu Bey'in?
Batu Bey kaç yaşındasınız?
on altı.
on altı maşallah.
Kaç yaşından beri uçuyorsun?
sekiz dokuz.
sekiz dokuzdan beri uçuyorsunuz. Karavan içinden geçecek değil mi?
Geçeceğim geçeceğim.
İyi inşallah, hadi bakalım. Karavana bir şey gelmez değil mi başında?
Yok ya.
Geçerken beyefendi. Aman ha, sakata gelmesin karavan.
Alalım şimdi. Hazırlıklara başlıyoruz. Pervaneleri takıyoruz şu an.
Nerede pervane?
Üstünde.
Cırcırla mı takıyorsunuz beyefendi? Cır, ne bu?
Hayır.
Cırcır mı?
Üstünde somun var. Cırcırla takıyoruz.
Evet, çok güzel.
Kırıldı mı değiştirilen pervane.
Öyle mi?
Aynen.
E, bu nedir beyefendi?
Gözlük. Bunun önündeki kamerayı görüyorum bununla.
Ha, onu da görüyorsunuz. Vay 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 vay. Siz nasıl görüyorsunuz beyefendi?
O yeni
Bizler
O
başladı.
bizler göz, gözlükten görmüyoruz biz.
takın bakayım. Takın beyefendi, indirin gözünüzü.
Görüyormuş gibi.
Ha, siz de oradan görüyorsunuz işte.
Evet. Evet. Biz de amatörüz biz.
Siz amatör müsünüz? Amatör ligde.
Evet.
Evet.
E, sinematik çekimler yapıyoruz.
Pornografik mi?
Yok, pornografik yok.
Ha, nasıl?
<laughs> Yok.
<laughs> Ha, usulü şeyler çekiyorsunuz.
Gayet usluplu. Evet.
Evet. Siz aynı zamanda milli sporcu musunuz beyefendi?
Evet. Yarışçıyım. Milli yarışçıyım.
Milli Buyurun.
Şöyle, bu dronlar geleceğin, aslında geleceğin değil, bence yakaladık geleceği, Formula bir.
Evet.
Şu an Formula birde hissettiğiniz duyguyu bu cihazlarda alabilirsiniz. Bu cihazlar iki yüz kilometre hıza ulaşıyorlar.
Ama bak bunu da bilgilendirin bizi.
Tamam ama şu an iki yüze ulaşıyorlar.
Evet.
Bu cihazlar her gördüğünüz saniye hızlanıyor, gelişiyor.
Şimdi
Yarın iki yüz elli, sonra üç yüz artacak. Ve bu artış hızıyla Formula birin rakibi olacak. Peki neden Formula bir diyorum? Formula birde ne var? Bir parkur var, bir plan var, bir zaman var. İşte tam olarak bu cihazlarda da o var.
Bizim de bir parkurumuz var. O parkuru kazasız bir şekilde en hızlı tamamlamamız gerekiyor Taner Bey. Bunu yaparsak biz Türkiye'nin milli sporcusu oluyoruz. Batu gibi. Milli sporcu olunca ne yapıyor peki? Dünyadaki kupalarda Türkiye'yi temsil ediyor.
Bu çekim drone'u.
Var mı? Evet.
Bu da iki yüz elli kilometre hıza çıkabilir. Ama bu beş saniyede çıkar.
beş saniye iki yüz elliye çıkıyor.
Tabii.
Asıl yarış dronları iki saniyede çıkıyor. beş saniye ne?
Vay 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 vay. Sizinki kaç saniyede çıkıyor beyefendi?
Bizimki hızlı drone değil ya. Bizimki sinematik çekimler.
Görkem'inki yavaş uçuyor.
Ama bu iyi ki bir şey öğrenmiş bu da.
Yavaş.
Sinematik sinemayı başka bir şey bilmiyor yani.
Ya öyle yani, sinematik çekimler bunlar.
Sina Be, bağırma, kafanı kırmayayım şimdi bana.
<laughs> Pardon beyefendi.
Bağırarak konuşma.
Pardon.
Göster sen, sen de göster drone'unu bakayım.
Evet, drone'umuz bu.
<laughs> Evet.
Aynı zamanda burada da var. Bir dakika. Bu, bu şey basit drone.
Evet.
Bakın bu da F P V. Gözlüklü.
Buyurun.
Bu şekil. yüz kilometre.
Uçurabiliyor musunuz bunu?
Tabii tabii ki tabii ki.
Bir uçurun bakayım, göreceğim şimdi. Uçurabiliyor musunuz?
Tabii uçuracağız efendim. Ama şimdi sinematik görüntü çekeceğimiz için şimdi bunu da çekeceğim.
Yani.
Mavic'le çekeceğim.
Ya bir şey soracağım. Neden bu arkadaş sürekli sinematik kelimesini kullanıyor Taner Bey?
Ben de anlamadım. Birisi öğretmiş o sinematik.
O sinematik de bu değil mi?
Buyurun.
Bu da sinematik.
Yani.
O da sinematik, evet.
Değil mi? Yani.
Ama bu daha
<laughs> Ama ne oluyor? <laughs> Yani bir şey öğrenmiş, sinematik sinematik. Efendim evet, şu anda dışarı çıktık. Az sonra az sonra drone karavanın içinden çıkacak. Bu bu arada beyefendi de öğreniyor. Ne yaptınız? Isındırıyor musunuz beyefendi?
Evet, ısındırıyoruz şu an motorları.
Drone ısınıyor mu şu anda?
Evet, kaldırıyorum.
Kaldırmayın beyefendi. Bir saniye. Ben size kaldırın dedim mi beyefendi?
Bir şey olmaz beyefendi.
İndirin. İndirin beyefendi.
İndir, indiriyorum, indiriyorum.
İndirin beyefendi. Burada bak profesyonel varken yani siz beyefendi bak burada profesyonel var.
Ee, izinsiz uçuş yaptı.
Lütfen yani.
Ceza yazılacak.
Değil mi? İzin alması lazım yani.
Evet. Onun dışında da ben birazdan karavanın içinden geçeceğim.
A, geçeceksiniz içinden.
Evet.
Nereden geçmeyi düşünüyorsunuz?
Açık olan herhangi bir delikten.
İki tane delik var. Hem bagajı açtım beyefendi hem de orta kapıyı açtım.
Ben karavanın altında görüyorum. Altından da geçebilirim.
Altından da girersiniz. Gözlüğü taktınız şimdi. Drone burada. Allah!
Sunroof açık mı?
Yok. Açayım mı?
Bir dakika.
Bu arada beyefendi de kalktı. Siz o beyefendi siz oraya bakıyorsunuz.
Evet, ben buraya bakmak zorundayım. Burada görüntü var çünkü.
Yani buradan göremiyorsunuz bir şey yani.
Yok, buradan göremiyorum.
<laughs> Çok güzel. Aman dikkat edin de martılara falan dikkat edin beyefendi.
Tamam.
Aa! Kafanın üstünden geçti, fark etmedin mi?
Oh!
<laughs> Abi drone'a bak, her yerden gidiyor vallahi billahi. Ay. Bu mu? Geçti mi? Bacaktan bacaktan her yerden geçiyor beyefendi. Sen anca şeyde uçur. Bak neler yapıyor beyefendi.
Yavaş kalın.
Yani o yarışçı, siz şeyci gibisiniz. Ağır vasıta beyefendi.
Evet. Kilodan ötürü.
Abi sinek gibi her yerden geçiyor yemin ederim ya. Çarptı. Beyefendi. Çarptı. Beyefendi. <laughs> Yapıştı süngere. Yapıştı süngere yapıştı beyefendi şuradaki. Ha? Süngere geldi.
Süngerde bir şey yok değil mi?
<laughs>
<laughs>
Pil değiştireceğiz mi?
Değiştirelim.
Pil mi bitti?
Tabii canım öyle.
Abi baksana. Pil şey, mikrofon şey kamera yapıştı. <laughs> Tabii abi böyle ufak tefek kazalar da oluyor yani. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi sizi izlediler.
Evet.
Genç arkadaşlar da belki böyle yarış pilotu olmak isterler.
Evet, ben de
Neler tavsiye ediyorsunuz? Bak neler yapıyor.
Ee, yarış pilotu olmak isteyenlere bol bol bilgisayarda oyun oynamak yerine simülasyon uçmalarını tavsiye ederim.
Evet.
Parçalarını F P V Drone Market'ten almalarını tavsiye ederim. Ve güzel pil kullansınlar. Kaliteli pil kullanmak önemli.
Peki böyle bir cihaz kaça mal olur bize? Kumandasında gözlüğünde birlikte komple.
Yani aslında cihaz çok pahalı bir şey değil. Kumanda ve gözlük pahalı.
Evet.
Ama bunlar da bir kere alınıp bir daha değiştirilmeyecek şeyler olduğu için mantıklı. Ee, gözlük yaklaşık yirmi bin. Kumanda da on bin. Drone çok değişiyor. Mesela küçük dronlar, bunun gibi dronlar beş bin liraya da mal edilebiliyor. bin liraya da mal edilebiliyor.
Toplamda yani beyefendi
Toplamda otuz beş bin liraya başlayabiliyorsunuz.
otuz beş bin liraya.
Sonrasında daha ucuz bir şekilde devam edebiliyorsunuz.
Evet, siz, peki bu beyefendi de kaça başlıyor? Siz de kaç para?
çekimdeydim hocam, çekimdeydim.
Ha, çekim değil mi?
Ee,
Aa, kimle konuşuyor?
Flycam'e gelebilirsiniz.
Ha, kumandayla konuşuyor. Şey oldu galiba.
Efendim?
Akıllı kumandalar çıkmış.
<laughs> Akıllı.
Tamam, güvenliğe flycam'i sorun.
Kumandayla. Kafayı yedi, kumandayla konuşuyor. Hadi görüşeceğiz. Bu ne kardeşim? Diyor, yolcu var mı? Arkada şey <laughs> yolcu taşıyorum, kaçak. Kapsülden dışarı çıkıyorum. Açıl kapsül. Siz de mi karavancı olmak istiyorsunuz beyefendi? Abi şey yapacak. O da karavan istiyor. Dolaşıyoruz burada denge gibi. Evet. Yapılan bir araştırmaya göre. Olaylar, <laughs> olaylar, olaylar. Bakın orada
Telefonu bile çekmiyor, sen nereye gittin ya?
Beyefendi şu anda acayip bir şeydi. Kardeşim karavancı şipşak olacak böyle.